Yoğun kar yağışı sonrası Düzce merkezde olduğu gibi ilçe ve beldelerde de belediyeler, özel idare ve karayolları üçgeninde koordineli şekilde yürütülen yol açma tuzlama çalışmaları sayesinde kar sınavını sorunsuz atlattı. Belediye ekiplerinin mesai mefhumu gözetmeksizin sahada yoğun şekilde emek sarf ettiği Akçakoca'da sosyal mecralarda belediye aleyhine yürütülmek istenen algı oyunlarına yönetimin en tepesindeki isimden Başkan Albayrak'tan tepki geldi. Özellikle belediye personelini iş yapmıyor gibi göstermeye kalkanlara sessiz kalmayan Başkan Albayrak, sosyal medya hesabı üzerinden şu ifadeleri kullandı. Akçakoca Belediye'mizin hemen hemen tüm ekipleri iki gündür etkili olan kar yağışı ile mücadele kapsamında seferberlik halinde çalışmalarını aralıksız sürdürmektedir. Ekiplerimiz gece gündüz demeden 24 saat esasına göre sahada görev yapmaktadır. Yürütülen çalışmalar kapsamında 3 adet backhoe iş makinesi, 1 adet grader iş makinesi, 2 adet traktör arkası kar küreme aracı, 2 adet pick-up arkası tuzlama aracıyla Akçakoca'nın dört bir yanında yoğun ve koordineli bir çalışma yürütülmektedir.